Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Afra'nın doğum günü yarın. Bugünden ben pastasını yapmak istedim. Yaş pastasını kendim yapacağım. Kardeşim, eşi ve küçük kara kızımız geliyor. Onlar da Allah'ın izniyle gece burada olmuş olurlar. Ben şimdi pastamı yapıp dolaba kaldıracağım. Bu pasta bento pasta olarak geçiyor. Şimdi ara kreması için yarım su bardağı un, yarım su bardağı şeker ve 2,5 su bardağı süt ekledim. Bunu kaynatacağım. Kaynattıktan sonra soğuyunca bir paket şekerli vanilin ve yarım pakette krem şanti koyup çırpacağım. O aşamaları da gösteririm. Şimdi hemen kekin yapımına başlayalım. Yarım çay bardağı ılık suyla azar azar ekledim, karıştırdım. Şimdi çok az tuz koyuyorum ve 1,5 su bardağı da un koyacağım. Şöyle bir, şöyle buçuk. Şimdi bu harcımıza yumurtanın beyazını yavaş yavaş ekliyoruz. Böyle söndürmeden. Şöyle kelepçeli kalıbım var. Buna yağlı kağıt koyuyorum. Şöyle söndürmeden karıştırdım bunu. Şöyle bir kez daha döndüreyim. Şimdi bunu kalıbımıza dökelim. Benim kek kalıbım 26 santim. Normalde bu bento pasta yapımının kalıbı 20 santim olarak gösteriyordu ama 20 santim olan kek kalıbım yoktu. O yüzden elimdekiyle yapıyorum şu an. Şöyle güzelce yayıyorum. Şimdi bunu 180 derecede 40-45 dakika pişireceğiz. Kekim çıktı. Bakın yumuşaklığı bu şekilde. Şöyle granül kahveyle süt ve suyla karıştırdım. Islatmak için bunu kullanacağım. Şimdi kekimi eşit parçaya bölüp ara kremasını hazırlamıştım. Onu döküp içine koyacağım. Malzemeleri koyacağım. Şimdi 2 saat bu şekilde dolapta beklettikten sonra üstüne süslemesini yapacağız. Şimdi 1,5 bardak sütüme Dr. Oetker'in pasta kreması var. Bunu koyup karıştıracağım. Pastanın üstüne kaplamak için. Şimdi bunu hazırlayayım. Üst yazısı için krema koyacağım buna. Yeter herhalde. Şimdi üzerini renklendireceğim için 3 tabağı bu şekilde ayıracağım. Konseptimiz mor olduğu için mor yapacağız. Kalan pasta kremasını da üzerine kapatacağım. Şimdi şunu çok açık yapalım.
Pastam hazır arkadaşlar. Bu şekilde. Yani o kadar zorlandım ki. Şöyle yazısında Happy Birthday yazdım. Şimdi bu bir gece dolapta bekleyecek. Bugün çıkarmış oldum onu aradan. Böyle. Geliyorlar arkadaşlar. Şu an 9. kattalar. 10, 11. Işık da söndü. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bakayım kızıma. Teyzesinin aşkı uyuyor, uyuyor. Uy. Kız uyanmış. Uyanmış bu kız. Teyzesinin aşkı.
Kız. Anne.
Efendim anne.
Buna ne yapılıyor?
O emzik askısı anneciğim. Emziği kaybolmasın diye. Benim kara kızım uyanmış. Afra ablası da ona zeytin diyor. Zeytin diyelim mi anne ona diyor.
Sevdin? Sevdin, sen sevdin misin? Anne bak. Güneş.
Annesi uyuyor. Bu burada uyanmış. Kendi kendine oyunlar oynuyor değil mi kızım?
<laughs>
Değil mi teyze? Değil mi teyze?
Anne bak.
Evet annem, ayakları küçücük bak.
<laughs> Evet. Anne. Bak. Emzi bile var.
Kızım.
Kızım. Evet, tüm hazırlıklarımız devam ediyor. Bugün günlerden Afra, biliyorsunuz doğum günü. Şimdi hemen ona bir tahinli kurabiye yapacağım. Doğum günü pastasını da dünden hazırlamıştım. O dolapta bekliyor. Bir gün bekleyince daha iyi oluyormuş. Hemen size malzemelerimi söyleyeyim. 1 su bardağı tahin, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı ceviz fındık ezilmiş, yarım 1 çay bardağı sıvı yağ, şekerli vanilin kabartma tozu, 2,5-3 su bardağı da unumuz var. Şimdi hemen malzemelerimizi koyuyorum. Önce yağı ekledim. Yağla şekeri koyacağım. Şekerin iyice erimesi için. Bazı yorumlarda okudum çünkü şeker ağza geliyor, kıtır kıtır oluyor diye. Şimdi onu hemen bir güzelce bir karıştıralım. Şimdi tahini ekliyorum. Cevizi ekleyelim. Ben cevizle fındığı karışık yaptım. Şimdi şekerli vanilin ve kabartma tozunu ekleyelim. Ölçülü bir şekilde de ununu ekleyeceğim. Hamurun kıvamı şöyle yumuşak bir hamur oldu. Şimdi bundan ceviz büyüklüğünde alıp tepsime dizeceğim. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi 180 derece alt üst fan ayarda kızarana kadar pişireceğiz. Şöyle kapatalım. Size kızımın 1 yaş doğum gününde yaptırdığım tabloyu göstermek istiyorum. Bakın bu Afra'nın ilk doğduğundaki ayak izi. Bu da ilk kalp atışı.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Sessiz ol.
Tamam. Güneş uyuyor diye sessiz oluyor Afra'dan. Burada da her ay aylık çektiğim resimler, ilk doğduğu resmi.
<laughs> Anne baksana buna.
Evet. 2 aylık, 3 aylık, 4 aylık.
Ve bu da kalp.
Bu şekilde 1 yaşına kadar. Bu da doğduğu tarih, saati, kilosu, boyu. Böyle bir tablo yaptırmıştık ona. Evet, bugün Afra doğum günü kızı. Heyecanlı mısın anneciğim?
Hı hı.
Şimdi süslememizi yapacağız. Daha sonra kızım elbisesini giyecek ve arkadaşları gelecek. Değil mi anneciğim?
Anne, sen kapıyı açmayacak mısın?
Efendim anne. Açacağım.
Ben kapıyı açmak istiyorum ben.
Tamam, sen açarsın herkese kapıyı, tamam mı?
Hadi hemen giyinelim.
Tamam.
Güneş de burada uyuyor. Mışıl mışıl.
<laughs>
Ay benim kızıma.
Anne ben de bakayım.
Uykusunda bile gülüyor.
Anne dur ben de bakayım.
Kirpiklere bakın maşallah. Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar.
Anne güneş de giyinecek değil mi?
Teyzesinin balı balı. Evet.
<laughs> Anne bak uyandı.
Sana mı gülüyor annem? Sen ablaya mı gülüyorsun? Sen ablaya mı gülüyorsun teyzeciğim?
Ha ben abla değilim, prenses abla.
Evet, benim kızım prenses abla. Kızım.
Abla, abla nerede?
Teyzem.
Burada.
Yat annem sen de yanına.
Anne.
Annem. Biri sarı kız, biri kara kız.
Evet. Bir sarı kız, bir kara kız. Sarı kız.
Konuş annem onunla, konuş. Zeytin.
Günaydın. <laughs>
Kızım. Şu albümümü de paylaşmak istiyorum sizinle. Bunu zaten herkes biliyordur. Bakın şöyle hamilelik ve anne bebek günlüğü. Bunu ben sayfa sayfa tuttum. Bakın anneannesi, dedesi, babaannesi. Böyle ilk hamile fotoğrafım, ilk ultrason fotoğrafı.
Anne bu ne?
Bütün duygularımı, her şeyimi yazdım. Böyle ultrason fotoğrafı. Bakın biz bu isimleri düşünüyorduk. En son Afra'ya karar kıldık. Bakın böyle. İlk elleri, ilk ayakları. Ne çabuk büyüdü benim kızım. Akrabalarla. Bakın ilk banyosuna bakın.
Anne bakayım. Banyoya bakayım.
Evet bak annem.
<laughs>
Burada ay ay gelişimini yazmıştım arkadaşlar. İşte boyu, kilosu, baş çevresi. İlk ayda neler yaşadık, ikinci ayda neler yaşadık. Böyle 12. aya kadar gidiyor. Çok güzel bir anı olacak ona.
Uyumak zamanıdır.
Bu bir yaş doğum günü. Böyle bir çekim yaptırmıştım ona. Böyle evde de bir kutlama yapmıştık. İlk dişleri burada.
Burada göbeğinin düştüğü tarih, ilk baba dediği zaman, yürüyor, mamasını yerken. Burada ben duygularımı yazdım. Babamız hala yazmadı. Kendini hazır hissetmiyor. O da yazar bir gün. Albümümüzde bu şekilde paylaşmak istedim sizlerle. Bugün Afra'nın doğum günü olduğu için hep ona dair bir şeyler paylaşmak istiyorum. Kızım da zaten kaç günlerdir sayıklıyor. Anne ne zaman doğum günüm? Doğum günüm gelmedi mi? Prenses olmak istiyorum. O kadar mutlu ki. Şimdi hemen süslememizi de yapalım. Çok zaten böyle aşırı bir süsleme yapmayacağım. Çok sade bir şey. Aile içinde. Bu şekilde kutlamamızı hep birlikte yapacağız. Bunlar benim aşklarım.
Anne.
Efendim anne. Oy. Oy.
Anne çırağını getirelim.
Getir bakalım. Teyzesinin bebeği. Kara kuzusu. Saçlarımız da kıvır kıvır.
<laughs> Evet, kolay kolay.
Evet, çok tatlı değil mi anneciğim? Ay, benim kara kuzum, kara kuzum.
Oy, az kalsın düşüyordum anne.
Az kalsın düşüyordun anneciğim. Burada kara kızım, burada sarı kızım. İkisi de çok tatlı.
Bak elini aldı.
Evet.
Hadi oyna oyna bakalım.
Hadi oyna bakalım Güneş. Al bakalım. Bakın şöyle papatya yapmak için aparatımız var. Bu aparatlara takıyoruz balonu. Daha kolay oluyor. Afra hazır. Gel anneciğim böyle. Dön bakayım. Dön bakayım elbisene. Çok güzel. Pastamız da böyle.
Anneciğim iyi ki doğdun bebeğim. İyi ki varsın anneciğim.
Anne.
Efendim anne.
Ben şimdi balonu keseceğim ve yenisi gelecek.
Evet anneciğim. Mutlu musun?
Evet, mutluyum.
Tamam bakalım. Curcuna'dan çekim yapamadım arkadaşlar. Çok kalabalık. Afra da çok huysuz. Patates salatamız var. Poğaçamız var. Şöyle tahinli kurabiye yapmıştım. Bu var. Pastamızı kestik zaten. Bu şekilde. Arkadaşlar biz doğum gününü atlattık. Şimdi uyandık. Kapanışı yapacağız. Doğum günü vlogumuz bu kadar olsun. Şimdi kızım parasını kumbarasına atacak. At anneciğim, bunu teyzesi verdi. Tuğba teyzesi. Anneannesi de 500 lira göndermiş kızıma. Onunla da bir şeyler alırız değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bir sürü hediyeler almışlar Afra'ya, bebekleri almışlar, elbiseleri almışlar. Hatta en son bir video paylaşmıştım. Mor sarı çiçekli.
Attım.
O elbiseyi de arkadaşım aldı. Videomuzu burada bitirelim.
Doğum günüm geldiğimiz çok teşekkür ederiz. Hediyeniz için çok teşekkür ederiz. Ben çok mutlu oldum. Tamam arkadaşlar, bye bye, görüşürüz.
Umarım sizlerin de keyif aldığı bir vlog olmuştur. Bana destek olup kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.